Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün çok hoş ve güzel bir modelden bahsedeceğim. Bu modelimizin ismi Nohut. Çok güzel bir model. Bunu bayan yeleklerinde, çocuk yeleklerinde, çocuk hırkalarında kullanabilirsiniz. Bunun kurulumunu ve yapımını size anlatacağım. Bu modelimiz ters yüzden kuruluyor. Ben kurdum, 21 tane ilmek attım. Şimdi bunun size yapılışını anlatacağım. 3 tane ilmeği kestim. Yanındaki bir tane ilmeden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeği çıkarttım. 3 tane ilmeği kesiyorum. 3 tane ilmeği bir ettim. Kestim. Yanındaki ilmeden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 1 2 3 tane. Yine 3 ilmeği kesiyorum. Bakın yerleri belli oluyor. 1 2 3 tane ilmeği kesiyorum. Kestim. Yanındakinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeği kestim. Yine kesiyorum. Üçünü bir ediyorum. Üçünü bir ettim. Yanındakinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 1 2 3. 3 ilmeği bir kesiyorum. Yanındakinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Modelimiz bu şekilde kuruluyor. Çok basit ve gösterişli bir model. Çok çabuk öğrenirsiniz. Zihninize çabuk yatar. Düz yüze geldiğimizde ilmelerimizi tamamen haroşaya çeviriyoruz. Yani terse çeviriyoruz. Düz yüzden hep haroşa olarak örülüyor. Arka yüzden 3 arttırıyorum, 3 kesiyorum. Bu renk, bu model her renge gidiyor. Bazı modeller bazı renklere gitmiyor ama bu modelimiz her renge uyum sağlıyor.
Kenar ilmeğimi ördüm. 3 tane ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeği çıkarttım. Bakın bir ilmeden 3 tane ilmek çıkmış. Bu ilmeleri kesiyorum. Bir ilmeden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 2, 3. Çok çabuk da ürüyor. Çok çabuk çoğalıyor. 1, 2, 3. Üçünü bir topladığım için aradaki ilmeği çıkartmak zor oluyor. Yoksa çok kolay bir model. Bakın 3 ilmeği bir topluyorum. Aradan çıkartıyorum. Kenar ilmelerimi örüp düz yüze dönüyorum. Bakın modelim oluştu bakın. Düz yüzde tamamen ters örüyorum. Haroşa olarak örüp gidiyorum. Evet. Bir tane daha öreyim. Bakın keseceğim yer belli. Bir tane ilmeden 3 tane ilmek çıkmış. 1, 2, 3 tane. Bu ilmeği burada kesiyorum. Üçünü bir toplayıp bakın üçünü bir ediyorum. Burada bir tane ilme var. Bu ilmeden 3 tane ilmek çıkartıyorum.
1 2 3. Bakın bir ilmeden 1 2 3 tane ilmek çıkmış. Bu ilmeleri kesiyorum, topluyorum. Bir tane olandan şimdi 3 tane 3 ilme, 3 kez 3 arttır. 3 kez 3 arttır. Model bu şekilde devam ediyor. 3 tane kestim, 3 tane arttırıyorum. Kenar ilmelerimi örüp dönüyorum. Düz yüze geldiğimde tamamen haroşa örüyorum. Arttırma veyahut da eksiltme herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece ilmelerimi haroşa olarak örüp gidiyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Siz istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Çok hoş, güzel bir model. Örecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin. Beni takip edip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.